Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Dead by Daylight videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Demogorgon oynayacağız. Bazılarınızın evet oh be sonunda dediğini duyar gibiyim. Evet, sonunda artık Demogorgon oynuyoruz arkadaşlar. Benden sürekli Artist, Hillbilly ve Demogorgon oynamamı istiyorsunuz. Çünkü bu üç katil de benim en sevmediğim üç katil oyunda. Sevmememin sebeplerim de hepsi için ayrı ayrı sebeplerim var. O nedenle bu üç katil oyunda hiç oynamayı sevmiyorum ben. Siz de yorumlarda sürekli bu üç katilden birini illaki istediğiniz için ben de bir anket oluşturmaya karar verdim. Ve bu anketin sonucunda beş yüz seksen altı oy içerisinde yüzde altmış beşte sizler Demogorgon tercih ettiniz ve ben de bugün Demogorgon oynuyorum. Bu gibi anketleri yakın zamanda daha sık yapmaya başlayacağım. Sizlerin istekleri doğrultusunda katilleri oynamak benim için de sizler için de daha iyi olacak zaten. O nedenle bugün Demogorgon'la başlıyoruz. Şimdi ilk önce eklentilerimize geçelim. Eklentilerimizden ilk alacağım şey kahverengi. Demogorgon'un mor ve yeşil addonlarından ziyade kahverengi ve sarı addonları genelde daha iyi oluyor. Çünkü aptal bir karakter, bunu hak ediyor galiba. Bu kahverengi addon sağ klikle bir Survivor'a vurduğumuz zaman vurduktan sonraki bekleme süresini yüzde on beş kısıyor arkadaşlar. Yani bildiğiniz sağ klikle çalışan bir Save the Best gibi düşünebilirsiniz. İkinci alacağım bu sarı addon ise yine sağ klik özelliğimizle paletleri kırdıktan sonraki bekleme süremizi yüzde on beş kısıyor. Yani Brutal Strength efekti veriyor neredeyse. O nedenle paletleri sağ klikle kırmak bizim için daha iyi olacak. Geçiyoruz avantajlarımıza. Avantajlarımıza geçtiğimizde Demogorgon oynuyorsak abi garanti en güzel en son almak zorundasınız. Çünkü Obsess'i o kadar rahat öldürebiliyorsunuz ki sağ kliğinizle. Hiçbir şekilde stack kaybetmeden oyun boyunca en güzel en sonayla güzel güzel skorlarınızı alabiliyorsunuz. Bu nedenle bu katilin main perklerinden kesinlikle en güzel en sona her zaman kullanın abi. İkinci perk olarak Korku Tellalı tercih ettim arkadaşlar. Ansızın jeneratörlerin yakınından portaldan çıktığımızda Survivor'ların hemen Sprint Burst oradan uzaklaşmasını istemiyorum. Ya da varsa leadleri veya balansları hemen onları kullanıp yine dediğim gibi bana mesafe açmalarını istemiyorum. O nedenle Mindbreaker alıyorum ve jeneratör yapan Survivor'ların bitkin durum efektinde kalmasını sağlıyorum böylelikle. Üçüncü perkimiz enerji. Jeneratörlerle uğraşmak istemiyorum. Zaten Demogorgon beni oyun içerisinde çok uğraştırıyor. Sevmiyorum. O sağ kliği tutturamadığım zaman Survivor'ın benden uzaklaşmasından nefret ediyorum. O nedenle bir de üstüne jeneratörlerle uğraşamam. O nedenle enerji tercih ettim. Bir Survivor'ı normal saldırılarımı yere düşürdüğüm zaman Terradius'um içerisindeki jeneratörler patlayacak ve yüzde sekiz gerileyecek arkadaşlar. Ve son olarak da çözülme alıyorum. Yine çözülmeyi de bir Survivor'a hasar verdikten sonra, onu yaraladıktan sonra Terradius'um içerisindeki paletlerden kayılan o paletleri anında kırılmasını sağlayacak arkadaşlar. Bunu da öylesine belki denk gelir, güzel bir an çıkar diye aldım açıkçası. Demogorgon çok oynamadığım için çok da böyle jeneratör odaklı şeyler de almak istemedim. Atak olarak herhangi bir şey atmıyorum. Hangi map gelirse orada oynayacağım ve maçımıza geçelim. Let's go. Evet, maçımız başladı. Bataklı göl geldi arkadaşlar. Ama bataklı göl ne ya? Ben bu map'te oynamayı sevmiyorum. Çok karanlık ve Survivor sürekli kaybediyorum. Survivor oynamak da çok sıkıcı aslında bu map'te zaten. Çok karanlık ve ne bileyim kasvet dolu, içimi karartıyor açıkçası. Şöyle portallarımı dizerek başlıyorum. Benim Demogorgon oynamamayı sevmememin sebebi... Oynamamayı... Bu ne biçim cümle oldu ya? Demogorgon oynamayı sevmememin sebebi arkadaşlar, sağ kliğimi kaçırdıktan sonra Survivor o kadar fazla bana mesafe açıyor ki yani bir sağ klik kaçırmanın, bir özellik kaçırmanın cezası bu kadar fazla olmamalı diye düşünüyorum ve bu nedenle oynamayı da sevmiyorum. Burada vurabilir miydim ya? Sol klik atabilirdim sanki.
Ya bir de aptal aptal kararlar veriyorum ben bu katil oynamayı sevmediğim için. Yani sanki böyle her yapacağım şey fail olacakmış gibi hissettiriyor bana. Otomatik olarak böyle psikolojik bir baskı var üzerimde bu katil oynarken. Bak, normal şartlarda başka katil... Ne yapıyor oğlum bu? Tamam, bu da bu da belli ki Demogorgon'a karşı oynamayı sevmiyor arkadaşlar. Çözülme var. Kullanacağım, kullanacağım. Güzel olacak. Hayır, kullanamayacağım. Bunu fark etti galiba. Uzaklaşıyor. S D B'sini alabilir miyim? Tamam, paleti kıralım, olur. Paletleri rahat rahat kırabildiğim için o yanını seviyorum ama geri kalan hiçbir noktasını gerçekten sevmiyorum. Nefret ediyorum. Portalları falan da zaten adam akıllı kullanmıyorum ama. Tamam, bu adam bütün paletleri devire devire gidiyor bu arada. Bir tane jeneratör bitti. Adam oyun kazandırıyor şu an ya takıma. Takıma oyun kazandırıyor. Takıma. Takıma oyun kazandırıyor. Kazandırma artık oyun. Yeter artık. Çık şu spottan. Aptal yerden çık. Tamam, atladım. Bitti. Atlama hakkım bitti kardeşim. Yeter be. Tamam. Etraftaki bütün jeneratörleri patladık. Orada biri var. Mı? Yok. Tamam. Ben sadece delirmişim. Sıkıntı yok. Ben şuraya astım. Kulübedeki jeneratör yapılıyor bu arada. Kulübeye hemen damlamam lazım. Mindbreaker sayesinde şuradan lit falan bir şey görmeden adamları uzaklaştırabilirim belki diyecektim. Ama kimse yok. Okey. It's fine. Ya büyük binaya daha gitmem. O taraftaki jeneratörü yapsınlar. Gerçekten gram umurumda olmayacak. Şu jeneratörü burada bir engelleyebilir miyim? Adamlar çok saklanıyor ya. Ya zaten kapkaranlık map, bir de saklanmayın. Şöyle portal atayım. Hop, bu jeneratörü yap. Ha, dolaba girdi enayi. Şöyle çaktırmadan ona yaklaşayım. Daha sonrasında dolabı açayım ki bu arkadaş dolaptan çıkıp kaçmakla uğraşmasın. Kafamı böyle kapıya doğru döndüm orada. Birazcık mind game attık orada. Onu almış, alacakmış izlenimi vermek istemedim. Daha sonrasında bu şekilde yakalayabilmek için kendini güvende hissetmesini sağladım. Bu da güzel oldu. Bu arkadaş Obsess. Şöyle S D B stacklerimizi kaybetmeyelim. Sağ klikle vuralım. Demon'un bak en güzel bir yanı varsa o da bu abi. Gerçekten bak bu yanı güzel. Obsess'i rahat rahat öldürebiliyor bu char. Obsess'i rahat rahat öldürebildiği için de S D B stacklerim her zaman elimde kalıyor. Deathslinger falan oynadıktan ya da başka katillerde S D B oynadığımda Obsess'i bir şekilde ignorelamam gerekiyor. Çünkü eğer ignorelamazsam S D B stacklerimi... Oğlum kay kaybol. Bak vururum. Ya çok riskli. Denerdim var ya. Demo oynamıyorsam denerdim. Hayır, kırma oku. Tamam, kırmadı. Aferin akıllı çocuk, aferin. S D B stack'i ver bana, aferin. Aferin. Aferin aferin. Güzel. Sen şimdi bir tane paletten kayar mısın canım arkadaşım? Ya da kayma ya. Burada çok, burası çok kalabalık. O tarafa gitmeyeceğim. Şurada biri var. İzlerini gördüm yine. Şu jeneratör eriyor. Tamam, süper. Enerjiyle patlıyor sürekli, unutuyorum. Enerjinin de şu cooldown'un kaldırılması bayağı güzel oldu ya. Buraya birazcık şu an campliyor sayılırım çünkü oyun bu site'da dönüyor ve ben o büyük binaya gitmek istemiyorum. Bana tamamen büyük bir zaman kaybı olacak derken şuraya bir portal koyarken iki arkamızı döndük, hemen aldınız adamı ya. İki, iki kafamı çevirdim. İki bıraktım orada. Hemen bak. Bak ama bak ağzımı açmıştım. Niye deviriyorsun paleti? Ağzımı açmıştım. Ya atlasaydım? Ya insta atlasaydım ben? O zaman ne yapacaktın?
Nereye gidiyorsun? Peki buradan geri atladın. Ya aptal karakter uçup durma ya. Sana şurada bir tane vursam daha sonrasında özel şeyle çözülmeyle birlikte bir şeyler yapsak. Hasar yesen, düşsen, paleti kırsan, bir şeyler olsa. Yok, hiçbiri olmayacak anlaşılan. O zaman sonra şuradan uçayım. Şöyle bir uç. Ya bu değmiyor ki. Ne, ne salak bir çar ya. Vallahi bok gibi çar ya. Neyini seviyorsunuz ki? Ben sevmiyorum diye seviyorsunuz. Bak yemin ediyorum. Siz bu çarı sırf ben sevmiyorum diye istiyorsunuz. Başka bir mantığı yok. Bu, bu çarı severek oynayan var mı ya? Var mı aranızda? Bu çarı gerçekten canı gönülden severek Stranger Things'le alakası olmama, olmaması lazım. Bu arada hani bu söylediğimin. Stranger Things hayranı olup Demogorgon'u oradan sevip oyunda da oynamayı seven olabilir. Hani bununla bir bağlantısı olmadan gerçekten seve, bile iste oynayan var mı ya? Ben mi ruh hastasıyım bir tek? Öl artık. Oh be. Şu jeneratörü tekmeleyeyim. Tamam. Sonunda öldün. Gel buraya. Seni köşeye asacağım. Beni seni şu köşeye ya da vazgeçtim. Buradaki paleti harcamıştı, o yüzden buraya atacağım. Paleti harcamasaydı köşeye asacaktım. Portallarımı yine muazzam kullandığım harika bir oyun oluyor. Ne oluyor burada? Yani Sprint Burst falan kullanamayacaksın. Lit de kullanamayacaksın. Hiçbir şey kullanamay evet. Kullanamayacaksın. Çünkü palet var. Çünkü burada bir palet var. Ve benim artık sana, seni, seni sana bir şeyler... Ya üç tek S D beş ne? Özellikle oynadım bütün oyunu ya. M bir yasakladı mı biri bana? Ah. Ah. Sabır ver. Allah'ım. Ne olur yetişeyim. Bu tur vurdum, bu tur vurdum. Bu tur. <laughs> Ya, ya uçmadı, uçmadı. Gerizekalı çar uçmadı ya. Allah'ım çıldıracağım. Ya ne yapıyorsun? Salak gerizekalı. Öl. Of ya. Tamam, enerjiyle orayı patlatmış oldum bu sayede. Arkamdaki jeneratöre vurmama gerek kalmayacak. dört tek S D Best'im var. Bak S D Best'i kasmayı başarırsam oyunu kazanırım. Olay S D Best'i kasıp kasmamamda bitecek. Eğer kasarsam zaten M bir bir katil olacak hani devamında. Sağ klik kullanmak zorunda kalmayacağım ve kazanacağım. Ama kasamazsam öleceğim. Fang. Tamam. O büyük bina jeneratörün bitmesine zaten razıydım. Sıkıntı yok. Oğlum. Slow vault atma buradan. Enayi. Enayi. Yere atlayacaksın mı içeri? Atlamadın. Nereye koştun lan? Lit mi var? Yok, tamam. Şöyle beşinci S D best'imi aldım. Güzel. Güzel güzel güzel. Yeni yamada S D best de çok iş yapıyor. Zaten az koşuyor Survivor'lar. Bizden daha az uzaklaşıyorlar. O sayede şöyle bir... Ya buradaki palet yenmişti değil mi? Ya nereye gittin? Heh. Salak.
Tamam güzel. Of, etraftaki bütün jenleri patlattım. Harika. Enerji güzel çalıştı. Bu jeneratör de bu şekilde sıfırlanmış oldu. Gayet iyi. Ona gitmeyeceğim. Burada saklanan başka bir Claudette var. Evet sen obsessed misin? Koş koş hareket et, anlamam lazım. Tamam değilsin. Geri zekalı bir saat chase başlamadı. Ya bu tahta ne, kim koydu bunu buraya? Ya koşmasak mı burada? Ya defol git ya. Seninle mi uğraşacağım? Ben gidiyorum, bu adamı öldüreceğim. Kim bu? Kim var burada? Sen hangi Claudette'sin? Üçü de Claudette, hangisinin obsess olduğunu ayırt edemiyorum. Ama bak bak Feng'e, bir Feng'e gidesim var bak. O Feng önüme çıkarsa öldürürüm. Ya sen obsess'sin. Aa, bunu kırmam lazım çünkü şu an Feng o buğunda heal'lanıyor. Ve senin iyice bir dibine gireyim çünkü sağ klik kaçırmak istemiyorum. Tamam güzel. Bu paleti devirsene. Hadi hadi devir. Deviremedin salak. <laughs> Hayatımda gördüğüm en kötü dedatlardan. Tamam güzel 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 güzel. Allah'tan sağ klik atmaya çalışmadım. Şey sol klik atmaya çalışmadım çünkü kesin o dedardı yiyecektim kafama. Bu adamı da şuraya asalım. Feng. Feng ama ben sana dedim ki kaşınma dedim. Gözüme gözükme dedim. Nereye gittin yine? Ya bu çocuk slow vault atıp duruyor, yürüyüp duruyor. Kaybediyorum her seferinde ya. Bak yine kayboldu ya, sırra kadem bastı. Kulübeye gidiyorum. Buradan bir kulübe yapalım. Oo, iyi ki yapmışız kulübe. Hop, sen ne yapıyorsun oğlum? Bak bak. Ya patladı ama kanka patladı. Ben daha önce vurdum. Patladı o jeneratör. Bitirememesi lazımdı ya. Nefret ediyorum Demogorgon'dan. Demogorgon olduğu için patladı. Bu bitme, bitti o jeneratör. Başka bir açıklaması yok. Başka bir katil olsaydı ölmeyecekti. Şey olmayacaktı. Ya nereye gidiyoruz? Ben bu tarafa gelmeyeceğim. Beni, beni ilgilendiren bir şey yok o tarafta. Ben burada oynayacağım. Şu buğunu gidip kırmam lazım. Ölen adamın buğunu değilse gidip kırmalıyım. Aha buldum seni çocuk, gel buraya. Gel buraya gel. Gel gel. Günün intikamı senden çıkacak. Sağ, sağ klik falan atmayacağım çünkü sol klik atmam lazım. S D B'sim sekiz yük. Hatta yeni yamayla birlikte on yük. Şöyle benden uzaklaşamadan uçacağım onun sırtına şimdi. Şimdi uçacağım işte senin sırtına. Uf ya ne güzel mesafe açamıyor. Da Heh, adam gitti. Auto Heaven'da adam şu anda. Bak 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 bak. Bak bak bak. E, iyi ki bir sağ klik kaçırdım bak. İyi ki, iyi ki bir sağ klik kaçırdım. Kaysana, kaysana. Kay kay. Kay. Lan kaysana. Gerizekalı. Kay. Kay. Tak. Hadi evine. Hadi. Hadi evine. Hadi. Güzel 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 güzel. İyi çalıştı, iyi çalıştı. Tamam. Oğlum o oha bitirmiş jeneratörü. S D B S katliamı. Ya bir de of ya adrenalin timingine bak. Çıldırırsın. Burada katliam yapmam lazım. Sana değil, sana değil, sana değil. Tuvalete vurmam gerekiyor. Çekil. Nereye gittin? Nereye gittin? Gel buraya. Seni de öldürmem gerekiyor. Hemen seri. Ya.
Lütfen öl Feng. Feng lütfen öl. Süper. Tamam, üç kill ile bitirebilirim. Feng'in son hakkı, hemen hızlıca asacağım. Eğer diğer çocuk Clarity yerden kaldırmak yerine kapıyı açıyorsa ki açmış. Buradan görebiliyorum. Clarity'de asarsam onu benden gelip imkansız alması. on stack S D best'im var. on. on stack S D best var. Ve çocuk şu an kendi ölüm fermanını da imzaladı bunu yaparak. dört kill alıyor muyum? Bunun dedardı vardı. At oğlum. At. At dedartını. Atsana lan. Oğlum salak herif. Korkuttun beni, bak atacaksın zannettim son anda. Çok bekledin zannettim. Tamam güzel. dört kill aldım. Takım arkadaşını satıp çıksaydı üç kill almış olacaktım ama sonunda dört kill almayı başardım. Güzel mücadeleydi. Güzeldi. İki taraf için de. Şöyle seni astım. Bunda son hakkıymış zaten. Bunun da son hakkı. Ben herkesi çok adil asmışım bu arada. Küçük bir tünel atsaydım maçı daha rahat kazanabilirmişim. Güzel. dört kill maçı bitirdik. Nice. Ulan sonunda kazandım Demogorgon'la. Oley be. Amansız katil. Ya senin ağzının o çiçek yaylarını şey yapayım ya. Ne iğrenç salak bir katil. seksen üç K puan almışım. Gayet güzel. Bir buçuk neredeyse iki pip almaya çok yakınım. Burada neyden kapatmışız? Evet, jeneratörleri açtırdığımız için olmuş. İki pip o yüzden alamamışız. Survivor'ın merak eden için perkleri bu şekilde hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Let's go. Eee, ya bu map ne ya? Yeter artık. Demogorgon'un laneti mi bu? Tam ne güzel mükemmel map falan bir şeyler diyecektim ya. Of ya. Neyse bak tamam bir dakika iyi yanından bakacağım. Tamamen. Map çok büyük ve ben Demogorgon'la map'in bir ucundan bir ucuna... Bu nasıl bir gölge ya? Bu nasıl bir el ya? Ya şu... Ah, heh, bak ben buyum. <laughs> Çok komik gözüküyor. Ya of ya Allah'ım ya, oynamak istemiyorum ben bu map'te. Çok çirkin. Demogorgon'un laneti bu ya. Gerçekten sevmeyeyim diye kötü map'ler veriyor bence. Ne, ne, ne kadar iğrenç ki. Bu map'i niye tasarladınız ki? Bu Resident Evil dünyası için yapılmış bir map. Dead by Daylight dünyası için değil. Ya bu jeneratör bitiyor ya. Ben adam bulacağım da, ben adam öldüreceğim de, ben ben bu kim ki bu? Obsess bir de benim. Bir saattir kovaladım adam Obsess ya. S D beş takasamayacağım. Gidiyorum ya, saldım. Ne uğraşacağım? Aha. Seninle uğraşacağım. Gel. Gel the Whitey boy. Ya. Ya lütfen oynamayalım burada Dwight. bir iki. Bir tane daha atlasana. Salak. Salak. Bir tane daha atlama hakkım vardı. Nereye gidiyorsun? Ah, burası çok güçlü. Oynamak istemiyorum burada. Hadi devir. Bak efendi efendi devir David. Dwight hadi. Hadi oğlum. Devir. Kay şimdi. Kay. Kaysana oğlum ya. Perk'ten haberdar mısın? Bakıyorum. Bu kadar mı dikkat ettin ya? Oh. Bir an değmeyecek diye çok korktum. Nerede abi? Şurada bir ortada bir yerde aptal bir hook olması lazım. Evet. Oh, iki kişi orada jeneratör yapıyor. Ne kadar güzel. Ne kadar tatlı. Ne kadar şirin.
O çocukta object var. O yüzden sürekli. Bu, bunda da mallık var. Tamam, geri dön kay. Geri dön kay. Geri dön kay. Adamsın. Tak. Güzel ya. Tamam. Bu olayı iyi. Bu olayı sevdim. Bu olayı iyi. Çözülme güzel. Çözülme güzel. Bundan sonra Demogorgon'da çözülme kullanabilirim. İş yapıyor. Dwight. Burada çocuk jeneratör yapıyor. Ben bu çocuğu indireceğim. Gel buraya. Gözüm seni istiyor. Ah be. Ah be oğlum be. Ah be. Tak. Güzel. Nice. Güzel hasardı. Ama bana hayvan gibi mesafe açtın sen bu hasardan sonra. Tamam, seni salacağım. Şurada belki birini düşürmem daha kolay olur. Derken Dwight mı o? Dwight harika harika harika. Dead Hard'ı falan var mı? Yok, tamam. Bir daha patlattık. Enerji de güzel çalışıyor. Güzel, tamam. Bir, bir hakimiyeti kurduğum gibi. Bir hakimiyet. Tamam, kuramamışım hakimiyeti falan. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Artık obsessed değilsin. Artık obsessed değilsin kardeşim. Sana sol klik atabilirim. Ne, ne var? Ne selektör yapıyorsun yandan yandan? Hayırdır birader? Hayırdır? Kovalanmak mı istiyorsun? Gel. İstediğini veriyorum sana şu anda. Ne oluyor? Ne oluyor? Pingim çıkıyor. Bir şeyler oluyor. Bir daha kırayım. Ne oldu? Ada oyunu dondurdu. Bir şey yaptılar. Hile. Ya internet mi gitti? Ne oldu? Oyun oyun komple yandı. Bir şeyler oldu oyuna. Anlamadım. Ama çok garipti. Kardeşim seni şöyle bir düşürsem. Tutma onu artık gözüm. Sen bak öyle demedin ki. Tak. Oo, o jeneratör de patladı. O jeneratör de yapılıyor. Tamam, güzel. Hoş hoş hoş. Şöyle hemen portalımı yere koyacağım. Ta ortaya kadar gidebileceğim portalla. Orası orta mı? Bilmiyorum ki. Neresi ki orası? Şuraya gideyim ya. Burası daha iyi gibi. Şuraya koydum. Şöyle bir gideyim ya. Şöyle yukarı doğru gideyim. Burası daha orta gibi sanki. Bakayım. Aynen, tamam, istediğim yer burasıydı. Dwight, bitirme onu. Lütfen. Tamam, teşekkür ederim Dwight, adamsın. Onu bitirmediğin için sana minnettarım. Oo, palet grid diyoruz. Sen obsess'sin. Artık. Size attın bana. Tamam, güzel. Böyle şurada bir mind game yedirsek sana. Harika. Dolaptan çık. Teşekkürler. Tamam, güzel güzel, harika harika. Orada bekle, pedon atsa patlardım bu arada ya. Her yer her yere gidiyor bu. Ne salak. Bu paleti o kadar millet canını verdi o paleti vermemek için az önce bana. Sen kimsin lan? Ne yapıyorsun burada? Yandan yandan bir nefes sesi. Bu takımın enayisi bu ha. Takımın en enayisi bu. Benim bunu düşürmem lazım. Sol klikle düşürmek istiyorum ama galiba sağ klik atmak zorunda kalacağım. Hızlı düşmesi için. Sol klik atsaydım enerjiyle bütün jenleri patlatmak istiyorum açıkçası ama olmadı. Sıkıntı yok. Tamam, Feng'i de düşürmüş olduk. Gayet sakin. Bak sen öldün işte. Sen bu hareketi yaparak seni obsessed zannettiğim için orada o çocuğa döndüm bu arada. Gözümde obsessed olarak kalmışsın.
Sırf o yüzden şu an bu mesafeyi açabildin. O jeneratörü yaparken sana vurmam lazımdı direkt. Hala çözülmem çalışıyor. Hala bir palete devirirse kaymasını sağlayacağım. Nereye gidiyoruz oğlum? Tak. Evet, hiçbir jeneratör patlamadı. Okey, it's fine. Hemen yanımda hook var. Artık birinin oyundan düşmesi lazım. Bu şekilde herkesi azar azar asarak kazanamam. Şöyle uzaklara gideyim buradan. Oo, bir jeneratör daha bitti. Kaybediyorum gibi. Baya baya hızlı jeneratör açtılar. Yok, yapılmıyor. Tamam, buraya portalımı koyuyorum. Hook takasına geri dönüyorum. Şöyle şuraya yani. Ben gelmeden almayın. Ben geleyim oradaki baskıyı kurayım. Tamam, süper. Bu jeneratör de yapılmıyor. Tamam, bu çocuk burada ölecek. Ben bayağı uzaklaştım çünkü ve almadılar. Almamalarını cezalandırmam lazım bir şekilde. Hop, şuradaki kapıyı tutarak mesela hiç almamalarını engelleyebilirim. İçeriden dönmek zorunda kalacak ve ooo, herkes gelmiş buraya. Sen grab yedin. S'de best'im sekiz. Dwight'a vurmak istemiyorum. Şu çocuğa vuracağım. Alındıktan sonra ona da vuracağım. Dwight çekil. Beni bloklayamazsın. Güzel. Tamam. Orada Feng'in hook'unu aldık ve hook takası... Oh, Dwight'a sağ klik atmak istiyorum. Güzel de dart. Güzel de dart Dwight. Güzel de dart. Beklemiyordum de dart atmanı. Güzel dodge'ladın. Hemen peşinizden geliyorum. Şu an güzel güzel bir hakimiyet sağladım aslına bakarsanız. O çocuk Mindbreaker'dan dolayı sanırım şeyi bekledi. Exhaust'unu falan bekledi. Seni hızlıca bir öldürmem lazım ya. Dwight'ı orada sol klik atmak zorunda kaldım. Ya bir anda önüme çıktı çünkü ne yapacağımı bilemedim bir anlık çıkınca. Dwight! Oh lan. Paletten kayma. Tamam, paleti blokladım ama yetişebilecek miyim? Tamam, yetiştim yetiştim. Tak. Tamam, süper. Dwight'ı da burada kandırıp şu O P paleti kıralım. Arkamda bir çocuk var. Flash save için bekliyor mu? Öbür tarafı falan dolanmış. Tamam, şu tarafa bakıp alabilirim. Portallar bayağı iş yaptı ya. R P D map'in o büyüklüğünü portallar biraz daha counterlamış oldu. Güzel oldu. Tamam, burada kimse yok. Yukarıda bir tane portalım patladı. Portalın patlaması güzel. Sevindirici bir haber. Çünkü istediğim yere koyabileceğim. Gereksiz bir portaldı oradaki. O gereksiz portalı gerekli hale... Ge <laughs> Orada olduğunu kan izlerinden görmüştüm zaten de. Hangi sesin hangisinden geldiğini tahmin etmeye, bakmaya çalışıyordum daha doğrusu. Ya bak yukarıdan inerken... Ya! Yukarıdan inerken şu sağ kliği kapatmasın oyun ya. Belki havada atılacağım. İleri doğru. Niye benim o özgürlüğümü elimden alıyorsunuz ki? Ya buraya Jake, Jake misin? Nerede ne, ne boksan? Ya havadayım ya.
Kör oldum. Jeneratörleri göremiyorum. Güzel. Ama portallarımı görebiliyorum. Niye görebiliyorum ki? Portallarımı da göremem lazım. Sonuçta körüm. Portalları da göremesem güzel perk olabilirmiş aslında Demogorgon'a karşı. Hayır, devirmeyeceğim, kırmayacağım bunu. Dilenme oğlum. Dilenme oğlum. Tamam, güzel. Büyük bir çaba sarf ettiler. Ve gayet güzel. Şimdi bu aptal map'te, bu salak map'te hatch yukarıda çıkabiliyor. Öyle bir yukarıda çıkıyor ki mesela şurada çıkıyor. Adam hatch'ten atladığında buraya düşmesi falan gerekiyor. Öyle, öyle saçma hatch'ler çıkıyor. Umarım güzel mantıklı bir yerde çıkar da ben de bulurum. Evet, mantıklı bir yerde çıkmadı. Ben bütün bunları anlatırken. Güzel. Amansız katil olmuşuz yine. Şöyle kaç K puan kazanmışız. Demogorgon'la kıyasla gayet güzel maça yüz altmış dört K puan almışım bu arada. Bir pipa kazanmışım bunun üstüne. Ve sonra öyle merak edenler için perkleri bu şekilde. <laughs> Dördü de pasta atmışlar. O yüzden yüz altmış kalmışım. Hepsi pasta atmış. Ben gitmişim boş kutu. <laughs> Güzeldi güzeldi cici. Evet arkadaşlar, sonunda bir Demogorgon videosu çekmiş olduk kanala. Kanalın herhalde ilk Demogorgon videosu olacak. O yüzden hepimize hayırlı olsun. <laughs> Daha farklı istediğiniz katiller varsa yine yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Check this.